Hi guys, bu ne haber? Top musun lan? Ee <laughs> top musun <laughs> mı, oğlancı mısın? Kemal'im rahmetli dedemin sevdiğim bir sözü vardı. Eşeğin yorgunluğu dam, adamın yorgunluğunu amalı. <laughs> Doğru Niye öyle şey oldu ya? Yanlış mı? Çamı sulamadan ama dayı alamadan Allah bir şey rahmet eylesin. Elanur nasıl yazdın şarkıyı? Bir anlık gelen bir şeyle değil miydi? Oturup üstüne çok düşünmüş olamazsın çünkü. Ben de onu görmüştü. 2 saatte yazıldı o işte. İşte tamam Kemal de öyle bir şey yazabilir. Hapsi koydum da vay, başladı oynama. Aa, sen, Sen Bilal Hancı'yla. Sen Bilal Hancı'yla. Bak mı geçtin? Ramus'u tanıyor musun peki? Ne oldu? Bilal Hancı'nın o da gamer'ı. Ya susuyorum ya. Amına koyayım. Ha sen. Sikeyim böyle işi ya. Sen Bu arada arkadaşlar ilk videoda belirttiğimiz gibi şu an tekrar yineliyorum. Buradaki meyve ve sebzelerin hiçbirisi ziyan olmayacak bir kısmını şu an Rakun ne yer diye safariden aratıyor arkadaşlarımız. Yiyebildiklerini Kemal'e vereceğiz. diğerlerine de komşumuzun Anladın, vereceğiz. Bu linç istiyor. Bu daha yemedi değil mi? Tamam. Sosyal medya linç yemedi. Yemedi. Nasıl, ne oluyor? Duyuyor mu DM'ler? Hayır Çetin anasını çizdi. Nükleer başlıklı kız Prime ile çizgi sellenmiş. Vallahi ağzımdan bir şey diyeceğim. Reis 3 TL Kemal seni çok seviyorum. Sana çok ezeniyorum. Eyvallah canımsın. Umarım ileride senin gibi orospu olur. Baba Allah aşkına bak. Hadi şansına. Kemal, kanka artık senin şeyin bu. Harbi mi diyorsun? Ben... Bence bu 50 euro borcu Efe yayınına çabiyi çağırarak halledebilir. Ya hadi uza ya, boş yapma. ne <laughs> dedi <laughs> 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 ben hiçbir şey Ne bileyim sarhoş amına koyayım <laughs> İçeri giremiyorum. Onu şey yaparız. İki dakika bize müsaade et. Bir bize müsaade et. fenalık ha. Bunun dışı nereden açılıyor? Solda. Evet abi. enerjini bastım. enerjini bastım. Bu ne lan? Ne? Bu ne? Abi ben yanlışlıkla şey ya. yaptım. Orada <laughs> ya. <laughs> acil yardım şeyi varmış. Ali ha. Evet salak arkadaşım yanlışlıkla bastı da kusura bakmayın. Işık sandı de salak tamam. deme işte ışık sandı de İngilizcesi yok. Sen <laughs> Niye <gülüyor> salak dedin ki? Bunu koydum Işık ya. Işık sandı de İngilizcesi yok. <laughs> <Işık> ne <sandın oğlum. gülüyor> <İşık gülüyor> ışık sandı ne Lan ışık gelsene ışık gibi konuşlar şuraya ya. Lan ışık orada olabilir mi? Lan niye ya ışık olmasın, ya. burada içeride ya? Düşün. Oğlum bak odalara girince direkt yanlarda olur bak. Odaya girdin ya çünkü hemen açasın diye. Sen odaya giriyorsun ilerliyorsun. Olmasınlar istiyorum. Bu hayatta önemli olan çok arkadaşınız olması değil arkadaşlar. Az ve öz arkadaşınız olması. Aga be. Ama işte onlar da Kemal gibi olur. Beklemiyordum. Lan az bir şey şurada yüreğim burkuldu. Vallahi çıkacaktım eve. Vallahi çıkıyordum eve az bir şey yüreğim burkuldu. Bugün 75 göndermiş. Bu mesaj özel bir frekansa gönderilmiştir. Zekilerde hafıza kaybı, aptallarda kısa süreli körlük, ibnelerde de bir anlık gülümseme yapar. <laughs> ne okudum az önce? Anladın? Hani zekilerde hafıza kaybı. Hayır, zekilerde... Hayır. Tamam, biraz da ibneyim. Nerede Al işte yani. Tamam. Nerede? Ee, şu haber biz o işi hallettik abi. <laughs> hallettik. Bu neymiş? Birinizden pıt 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 diye. Evet ben de duyuyorum. Eray sana diyor. Mikrofonum kapalı salak. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsun kardeş? Ol ya. Bravo. Bir heyecan, bak heyecan yapma oğlum heyecana gerek yok. <laughs> Avlayan kötü kıstırmaz oğlum. Hadi bakayım. Ha. Gevşek gevşek hareketlerin lüzmü yok lan. <laughs> <laughs> ne yaptın oğlum lan? Ya silahtan korksak trene binerdik. Ha öbürü geldi. Gevşek. Mikrofonu kapatıp baştan isteyeceğim. Sen <laughs> yapma Bu Oğlum abi. çok iyi. <laughs> Dur inanalım. Bir dakika bize bir dakika, bir oğlum, şey diyeceğim. Tam Kemal'in bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim izleme dönünce. Tam Kemal'in <laughs> kafasında değil mi ya? Tam Kemal'in. Oğlum bu tam ya. harbiden Kemal ben bak, bak, lan bu arada. kaçtığını düşünüyorsun? İlk önce kaçtığını düşünüyorsun. Bir anda gelip ağzına sıçıyor öyle. Bu <laughs> <laughs> harbiden ben bu arada. Baştan izleyelim mikrofonları. Güzel. Bu kim yapmış? Mikrofonları kapatın abi bakayım. Çorbacı bir çok iyi abi. <laughs> Açtım. Ne yapıyorsun kardeş? Bir heyecan, bak heyecan yapma oğlum heyecana gerek yok. Allah'ın köpek ıstırmaz oğlum. Hadi bakayım ta. <laughs> gevşek gevşek hareketlerin lüzumu yok lan ne yaptın oğlum lan? Ya silahtan korksak trene binmezdik. Ha, öbürü deldi. Gevşek. Lan siktir ya. Bu bayağı iyiymiş oğlum. Bu bayağı iyiymiş. <laughs> <laughs> Şefret ta kabrede <köbürü> öldü. <laughs> <ten> <laughs> <laughs> silahtan kursak. Senin Hı, bence şreen. artık Bağışa'da donayın sesinden biri de bu yapma vaktimiz geliyor ki. E. Değil mi? Ön alt Tak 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 o da öldü. Oyunlar paylaştım. Eray. He kardeş. Oğlum çok hoş. Ön Boşuna Eray'ı gömdük. Sonra yukarı <laughs> yani şurada hoş hoş bir video izliyoruz. <laughs> Güldük, eğlendik. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. <laughs> Hayır, bir daha Yani bu kadar <laughs> IQ düşüklüğüyle birlikte. <gülüyor> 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 e tamam da bir durun, bir konuşalım şurada. Ne amacınız, derdiniz? Anladın mı ki? Sen değil insan koyun, değil insan. Hareketi. Gerçekten <laughs> durdum durdum durdum. Sektin attın beni be. Şurada sigara içmiyoruz diyoruz. Sipletsiz diyoruz. Amına koyun be. Bir düzgün insanlar gelsin. Kız kıza geldiğinizde. <laughs> hay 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 hay. Hay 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 hay. Bir rahat durun sohbet edin amına koyduğumun yerinde ya. Sesim bir gevşek bir insanı andırdı. Yani e, gevşek de değil de... E şimdi bir şey diyeceğim. Neyse, terbiyemi bozmuyorum kardeş. Söylesen daha kardeş de burada birbirinize kapışak ha. Bak kardeş, kaşınıyorsun, kaşımayım. Kardeşim sen benim kim olduğumu biliyorsun lan. Biliyorum. Kimim? Orospu bir çocuk. <laughs> Tanıdılar, kaçın. <gülüyor> <gülüyor> Tanıdılar. kaçın. <laughs> Ali bu büyük ihtimalle sana dedi cidden ama. Ali büyük ihtimalle sana dedi. Harbi Ali. Sen seni daha tanımıyorum, böbreğimi çalacaksın, ne yapacaksın ne bileyim, neye geleyim yani. Evlenmeden olmaz diyorsun. Yok evlilikle alakası yok, sadece tanımıyorum beni. Tanışırız. Yani bu kadar basitsen, daha ilk saniyelerden tanışırız falan, ben kabul etmiyorum şu an. Ya, öyle mi? Hayır, kabul ediyorum, gelirim, nerede yaşıyorsun? Her bir oldu. Şu kullandığın programdan belli oluyor tabii. Dikkat et kendine. Oğlum seni yerine ben utandım lan. Veriyorum. <laughs> Ben, anana, ne yaptın gelecek şey. ya? Ürktüm ama ben koyayım. <laughs> ne salak adamsın? 3, 2, 1. Ne yaptın gelecek ya? <gülüyor> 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 ne yaptın lan ay ben bir dakika. Ay bu Kapandı mı? Topu aldın mı topu? Ne yapıyorsun? <laughs> ne yaptın oğlum? aldın mı? Aaa! <laughs> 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 Şurak! Topun gerisi gördüm Ay, kameradan! Kola şeker fit! <laughs> ne yapacağım şimdi? <laughs> Dur chatten bir parmak alayım. <laughs> Buğra Çalışkan 3 TL göndermiş. Merhaba abi ee, iyi yayınlar çok iyi bir yayıncısın her zaman seni izliyorum büyüyünce senin gibi orospu Pipça... çocuğu oldu. Seni lan orospu çocuğu Görüyorlar uzun, uzun uzun görüyorlar. Baba bu bak bu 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 kol ne oluyor lan? Ne oldu? Televizyon açıldı. kendi kendine. Var <laughs> hani, bu var lan? Bak hele. Bu Aha. <gülüyor> <Ray>. <gülüyor> mı lan?